Dağa inin beyler. Loot. Aa, adam iniyor oraya. Neyse gidiyorum daha yapacak bir şey yok.
İnme inme. Gemiye doğru gideriz ya.
Vallahi dağa indim.
İndin mi? Beyler o zaman biz de şuraya inek
Çatıda adam bak.
İndim indim.
direkt silah bulak. Şuradan direkt silah bulak. Silah alan koşsun oraya.
Adam çatısında oranın.
Yanımda adam.
Ortak biraz sık dişini, silah bulamadım. Bu ne lan, mutant nedir oğlum ya?
Gel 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 gel.
Abi AK buldum geliyor.
Gel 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 Naim.
Aldım onu.
Naim dur Naim.
Onu aldım.
Başka var mı?
Bilmiyorum ki. Ayak sesi başka yok.
Naim dur Naim Naim. Naim yanıma gel Naim.
Tamam, başka kimse yok.
Naim yanıma gel Naim.
Tamam o zaman gemiye doğru gidiyorum ben ya.
Yolu yarladım ya. Şu olursa yumruk atarız ya, ne yapalım.
Silah vereceğim Naim.
Yolu yarladım ben ya. Scar buldum burada.
Tamam.
Beyler size doğru bir tane botçuk geliyor, onu indirin. Ben vuramadım. Kaçtı arkaya.
Nerede?
Legalist sen de o.
Hemen sizin
Nerede botçuk?
peşinizden geliyordu. Başkanım sağa sola iyi bak, o taraftasın.
Naim. Yumrukla onu yani. Ey senin silahın varmış ya lan.
Şeyden aldım ya. Kulübede çıktı.
Bulamadım mı kanka?
Yok.
Ya buradaydı ya. Nereye gitti o? Al, tam buradan sana doğru geldi ya. Nice.
M4 var burada.
Ha bak orada sıkıyor bak.
Önümde.
Ha oraya gitmiş ya.
Beyler hepinizin 3x'i bende.
Tamam.
Hiç bu tarafa gelmeyin abi. Biz size gelelim. Burada bir şey yok.
Yok yok, burada dolanıyor.
Aynen. Naim burada seviye 3 çanta var alacaksan.
I got supplies. I got supplies.
Çantam var. Sen bana dürbün versen iyi olur ya. Varsa.
Hacı bir dürbün 5 lira.
Tamam. Tamam buldum ben, vazgeçtim. Bana verme.
Ben de buldum.
<laughs>
Bana da lazım değil.
I got supplies.
Tamam.
I got supplies.
Arkadaşlar dürbüne zam geldi, 10 lira oldu. <laughs>
3x bıraktım buraya.
Tamam var var. 3 numara var bende. Eyvallah var bende.
Ben bu kadar 3x'i ne yapacağım?
Zarar ettin işte, satamadım.
Ya 40 yılın başında bir yolumuzu bulak dedik Naim ya. Niye böyle yapıyorsun sen?
<laughs> Bana bir dikey ya da açılı varsa satabilirsin.
Ortak var ama 20 lira.
Almam pahalı.
Beyler şu arka El Hayk'a doğru gidelim mi? Oraya inenler oldu da.
50 BP veririm ben sana. Sen bana ver.
Dürbün veren mi?
El Hayk'a gidiyoruz.
Sen var.
Allah ufaktan geliyorum arkanızda da biraz uzağım.
Tutamak lazım ya.
Gel başkan gel.
Marked a location.
Bir tane adam geliyor.
Marked a location.
Bot mu adam mı? Lan, lan bot mu?
Değil gerçek. Safe oynayın.
Arkasından biri daha geliyor. Dikkat. Hoppa, sen nereden sıktın lan? Düştüm ben.
Aşağıda adamlar. Sahil tarafı.
Nereden attı?
Nereden düşürdü?
Marked a
Şurada adamlar.
Biri daha geliyor.
location. Marked a location.
Adamlar aşağıda ya. Nerede? Şu kaya arkası.
Marked a location. Marked a location.
Herifi baydım.
Şimdi dur öpeceğim onu.
Öbür taraftan sıktılar. Solda da biri var daha, dikkat et.
Marked a location. Marked a location.
Bir tanesi kaçıyor, yakaladım şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Nereye baydın? Önüme mi?
Ortak uzağa baydım. Kırmızılı bir tane adam vardı.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Naim düşme.
Baygınlar gitti. Şura.
Marked a location. Marked a location.
Okey.
Naim evin içinde var Naim.
Biri daha mı var?
Hı.
O evin içinde sıkıyordu biri.
Duvar dışında iki vardı.
Dikkat et.
Kırmızılıysa o adam kaçtı ya. Şuraya kaçtı. Onu ben vurmuştum.
Enemies ahead.
Duvar arkası ya.
He.
Bitirdim bitirdim. Gel. Gelin gelin lootlayalım. Şimdi öyle dedik ya, bizi sobeler bak.
Ya şu içerideki çıktı mı?
Marked a location.
Bak burada biri vardı.
Marked a location.
Kırmızı elbiseli miydi?
Abi ben lootların üstündeyim şu an. Kırmızı elbiseliyi ben vurdum zaten.
Bilmiyorum.
Tamam, o baygındı zaten. Onu kaçarken yakaladım ben. Bir tane de morlu buradaydı.
Tamam.
Alan yok bunlarda ya.
Onu da vurdum.
Gel gel. Full 556 var bunlarda, gelin.
Benim bütün tamam ya. Bende bir şey eksik değil.
Mermi falan lazımsa gelin. Hepsi var ama eklenti falan yok. Çökmüş ya bunlar.
Yalnız o kırmızılı ölmedi ha. Naim bayıldı ha. Adam olabilir.
Öldü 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 ya.
Dikkat et.
Öldü. İstersen onun kıyafetini giyeyim gelin.
<laughs>
Ben vurduğumda baygındı ortak o adam.
Neon bir şey yazıyor. Yok yok, iki, onu kaldırıyordu. Vurdum ya ikisini.
He tamam o zaman. O zaman tamam.
Lootladım bile. Bana bir dikey açılı lazım.
O İbne ne ara evden çıktı da kaçtı öyle.
Kasıyor ha. Yakın var. Ama nerededir? Ön mantara gidelim. Legalisi bekleyelim de gelsin ya.
Kanka 3 numara yakın oyna.
Geliyorum ben.
Burada bekleyelim. Bu tepede.
Sol aşağıya baksanıza. Sol aşağıdan adam gelebilir bak. Oradan hep adam geliyor.
Giren olmamış ama. Legalist nerede?
Geldim arkanızdan.
Geliyor geliyor yakın.
Geliyor herhalde. Burası tamam ya. Tamam ya. Burası temizlendi. Şurayı alsak mı tepeyi?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gidelim aynen o karşı tepeye gidelim.
Fazladan 3'e atıyorum. Alan yok değil mi?
Yok.
Yok sen zarar etme. Ticaret boşa git.
Amcaoğlu Amasya'nın bardağı bir olmazsa biri daha. Diğer oyuna bakarız.
<laughs>
Önümüz dolu.
Ortak bizden bir tık uzaksın.
Bu tepeye aldık mı adamları göreceğiz.
Bekliyorum zaten. Gördüm adamları. Adamlar karşıda.
Dur abi geliyorum.
İşaret.
Bir tane dese düşecek herhalde.
Siz nereye sıkıyorsunuz lan?
Şurada adamlar.
Headshot'ı var baygın.
Ya yerden kalkana kadar vurdu beni.
Gel sen, ben tutuyorum, gel gel. O da baygın da. Bakalım nerede.
Beyler tutun beni. Beyler tutun beni.
Başkaları bastı herhalde bunları. Aynen.
Sizin nereye vurduğunuzu ben hala ayıkmadım lan.
Şura şura bak şura.
Marked a location.
Karşı tepe, karşı tepe.
Marked a location.
Heh.
Abi ben de şu tepeye bakıyorum ya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Zaten oradaydılar. Dağınık şekildeler. Ben şu drop'a gidiyorum. Arkamıza drop düştü.
Lan ben de tepeden adamları kesiyorum.
Bunu bir çözeyim de bakayım bir AVM MAVM.
Basıyor bu arada.
Çıkın oradan. Oradan çıkın.
Burası bitti mi?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yaşayan var mı orada?
Var var.
Orada bir kişi aldık.
Vallahi kimse göstermiyor ortak burada.
Ben iki aldım oradan da. Ama biri üçüncü de bayıldıydı.
Başkan.
Nerede bu adamlar ya?
Vallahi hiçbir hareketlilik yok. Kimse piyasaya çıkmadı.
Alan bizim buraya verecek. He. Çünkü drop burada. Burayı kollamalıyız.
Yalnız arkamızı da bir kollamamız lazım arada.
Bakıyorum ya.
Drop'a gitti be kimse.
Ben gittim ben.
Tamam.
Kalk tutuyor.
Abi nerede bu adamlar ya? 6 tane adam var.
Arkamız temiz.
Bu baydığımız tarafta bir var kesin.
Ortak kimse ses de vermiyor. Silah da sıkmıyor.
Milleti korkuttunuz.
Vallahi hep Naim'le sen.
Vallahi hayra alamet değil ya. Çıkarlar bir yerlerden de.
Kaç tane aldın Naim'i?
Adamlar hep 60
3-5 tane
4 var
yönünde beyler.
vurmuşsun.
Geliyor geliyor gördüm.
La bunlar.
Nerede?
75 yönünde.
Marked a location.
Onun arkasına girdi. Oranın arkasına girdi.
Hacım keşke önce işaret atsaydım.
Keşke az daha bekleseydim. Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Ama hızlı pikliyor ya bu. Sıkıntılı o adam belli.
Ben şu arkamıza bakamam bari.
Marked a location. Marked a location. Enemies ahead.
Baydım orayı. Ana bir kişimi çaldı la.
Öldü.
Ben baydım, başkası vurdu.
Bu demek ki vurduğumuz takımında kalan tek.
Vallahi
Allah Allah. Orada mı gene?
Ortak ben vurdum onu, başkası öldürdü.
ben öldürdüm lan.
Ha sen mi öldürdün?
Deminden beri işaret atıyorum ya burada adam diye.
Valla iki sefer kafasında ting diye ses geldi, ben bayıldı sandım ya.
Onun lootuna bir bakacağım.
Tamam biz burada koruyoruz. Dikkat etmeyin.
Ortak biraz aşağıda kaldı ya Lütfu.
Enemies ahead.
Seni korumamız zor olur ha.
Onun lootu nerede ya?
Yanımıza drop düştü.
Enemies ahead.
Sağ aşağı sağ. Şura şura bak şuraya bak.
Marked a location.
Ortak şurada şurada.
Enemies ahead.
Naim. Ha, o kayanın bir dibinde.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Drop'u alın biriniz haydi.
Valla benim yerim güzel.
AVM
Ben hiç drop'a inmeyeceğim.
ben ineceğim de AVM varsa.
Ağla. Kaskını şeyini de ya.
Ve bu adamlar nerede ya? Piyasada yok kimse.
AUG var.
AVM çıktı mı?
Ve kask yelek sağlam. Yok yok. Kask yeleği de sağlam.
Gençler kask yelek alın gelin.
Bu üç tane adam nerede şimdi?
Kaskınızı yeleğinizi yenileyin.
Ben kaskı 3 yapayım ya.
Adamlar aşağıda. Burası kasıyor. Aşağı tarafta olmaları lazım.
Aynen kasıyor bura.
Yok. Ben sabahtan beri bakıyorum kimseyi görmedim ya. Şurada olma ihtimalleri var mı?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Çok fazla aşağı inmeyin. Çok fazla inmeyin.
Ben tepedeyim. Gördüğüm an infoyu basarım.
Şuraya da dikkat, şu tarafa.
Marked a location. Marked a location.
Orası temiz ya.
Bakıyorum ben ona.
İnşallah. Ha, adam göründü.
Marked a location. Marked a location.
Şurada sağa doğru geçti.
Bakıyor oradan.
Henüz görüşüme girmedi.
Marked a location.
Kenardan bakıyor.
Marked a location.
Ama o tek kişi, diğerleri ne?
Yedi bir tane. Diğeri de bu tarafta.
Marked a location. Marked a location.
Tepelerin soldan tepeye mi oynasak ya?
Ben sola tepeye açılıyorum. Siz de sağdan gidin. İkişer ikişer gidelim ya.
Tamam, ben de tepeden indim geliyorum.
Camda. Saat biri.
Marked a location.
Evlerdeler mi?
Location.
Bayıldı.
Baygını çekmemiz lazım.
Nerede?
Öldü. Baygın gitti. Evin içindeydi. Tamam, enerjideyim.
Ortak o evi bir daha işaretlesene bana.
Marked a location. Marked a location.
Canı çok az. Çok vurdum canını. Çıktı duvar dibi.
Marked a location. Enemies ahead.
Düşürdüm onu. Bitti.
Aldım onu.
Tamam, alana. Son bir.
Haydi alan.
Bu başka birisi. Arkamızdan mı?
Bu da orada, bu da orada.
Nereden sıkıyor?
Çok güzel.
Ellerinize sağlık gençler.
Trolüm yapıyorsun şu an.
Sonunda be. Sonunda be.
<laughs> Geldi mi?
Vallahi sonunda ya.
Victory belongs to us.
Elinize sağlık.
Güzel oyun oldu ya.
Yeni bulduk biz de. Evin içinde ne sıcakmış be.